Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fen bilimleri sayfa 70, 71 ve 72 yapacağız. Şimdi bakalım. Aşağıda verilen ifadeleri soldan başlayarak okuyalım. Okuduğumuz ifadenin doğru değil mi yoksa yanlış mı olduğuna karar verelim. Verdiğimiz kararı gösteren yol boyunca ilerleyelim. Sonuçta hangi çıkıştan çıkmamız gerektiğini işaretleyelim. Karbonhidratlar vücutta öncelikli enerji verici olarak kullanılır. Doğru arkadaşlar. O yüzden bu yönden gidiyoruz. Proteinin öncelikli görevi yapım ve onarımdır. Doğru. O yüzden hemen bu tarafa gidiyoruz. Doğruya. Et, süt, yumurta protein bakımından zengin besinler. Yanlış. O yüzden cevabımız ikinci çıkış. Şimdi bir bakalım. B sorusu. Aşağıdaki soruları okuyarak doğru seçeneği işaretleyin. Birinci soru. Aşağıda verilen besin içeriklerinden hangisi diğerlerinden öncelikli olarak enerji vermek amacıyla kullanılır? Birinci proteinler, ikinci yağlar, üçüncü karbonhidratlar. Yağlar ve karbonhidratlar enerji verir. O yüzden cevabımız B şıkkı arkadaşlar. İkinci soru. Aşağıdaki besinlerden hangisi yağ bakımından daha zengindir? A. Ekmek, B. Domates, C. Mısır, D. Portakal. Sizce arkadaşlar hemen bakalım. Cevabımız mısır arkadaşlar. Yani mısırda en çok yağ olan mısırdır. Aşağıdaki besin içeriklerinden hangisi düzenleyici görevde değildir? Karbonhidrat, su, mineral, vitamin. Arkadaşlar karbonhidratın öncelikli görevi karbonhidrat. Fotoğrafları verilen meyvelerde bol miktarda bulunan besin içeriği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada turunçgiller var. Mandalina, portakal ve limon. Bunlarda en çok vitamin vardır arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Beşinci sorumuza bakalım. Soluk alıp verme, hareket etme gibi yaşamsal faaliyetlerimizi yerine getirmek için enerjiye ihtiyaç duyarız. Bu enerjiyi tükettiğimiz besinlerden elde ederiz. Yukarıda verilen açıklamaya göre aşağıdaki besinlerden hangisi vücuda enerji sağlamaz diyor. Yumurta, su, ondan sonra tavuk ve ekmek. Şimdi arkadaşlar su vücudumuza enerji sağlar arkadaşlar. Çünkü su düzenleyici madde olduğu için vücudumuza enerji de sağlar. Tavuk da enerji sağlar. Ekmek tahıl ürünü olduğu için zaten sağlar. O yüzden cevabımız yumurta.
Yumurta sağlıyor. Tavuk. Yumurtada enerji yok mu?
Yani arkadaşlar cevabımız su. Şimdi bakalım. Besin maddeleri içeriklerine göre protein, yağ ve karbonhidrat olarak sınıflarında yer alır. Proteince zengin olan besinler vücudumuzda yapıcı ve onarıcı olarak görev alır. Yukarıda verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi proteinler grubunda yer alır? Arkadaşlar yumurtada protein vardır. Son zamanlarda fazla kilo alan Ahmet Bey bundan rahatsız olmuş ve beslenme konusunda bir uzmana gitmiş. Uzman doktor Ahmet Bey'e protein ağırlıklı besinleri tercih etmesini ve düzenli spor yapmasını tavsiye etmiştir. Buna göre Ahmet Bey akşam yemeği için aşağıdaki menülerden hangisini seçerse uzman kişinin tavsiyesine uymuş olur. Patates kızartması, köfte, meyve suyu. Hayır, yanlış arkadaşlar. Bunlar çok zararlı şeyler. Börek, çay, balık, salata, su, makarna, börek, su. Börekte çok fazla yağ vardır arkadaşlar. Balıkta yağ az miktarda vardır. Salatanın içinde sebze olduğu için sağlıklıdır. Su da onu şey yapar, düzenler. Yani cevap C şıkkı.
Salata Salata. Yeter o kadar.
Arkadaşlar burada yukarıdaki öğrenciler sigara ve alkolün zararlı ile ilgili bazı bilgiler vermiştir. Bu soruya geçmeden önce arkadaşlar hadi gelin alkol ve sigara konusundaki verilen bilgilere bakalım. Şimdi arkadaşlar burada sigara ve alkolün zararlarını veren aşağıdaki metinlerini okuyalım. Önce alkole bakalım. Alkol kullanan kişinin vücudunda bazı olumsuz değişikliklere neden olur. Zararlı bir maddedir. Kullanıldığında bağımlılığa neden olan alkolün zararlarını şöyle sıralayabiliriz.
Kişinin bilincini kaybetmesine neden olabilir. Kalbin kanı pompalamasında sorunları oluşturur. Kanser olma riskini arttırır. Aşırı unutkanlığa neden olabilir. Solunum, sindirim ve boşaltımda görevli organ ve yapılarda ciddi hasarlar meydana getirir. Şimdi arkadaşlar sigaraya geçelim. Hem ülkemizde hem de dünyada birçok kişi tarafından kullanılan sigara insan sağlığını önemli oranda olumsuz etkilemektedir. Sigarada bulunan nikotin bağımlılığa neden olurken içindeki birçok zehirli madde de insan sağlığını tehdit etmektedir. Sigaranın zararlarını şöyle sıralayabiliriz. Solunumda görevli organ ve yapıların işlevlerinin bozulmasına neden olur. Boşaltım ve sindirimde görevli organ ve yapılarda hasarlar meydana getirir. Kanser olma riskini arttırır. Uyku bozukluğuna, iştahsızlığa ve strese neden olur. Kalp hastalıklarına ve damarlarda tıkanıklığa neden olarak kişide ciddi sağlık sorunları meydana getirir. Arkadaşlar burada da sigara ve alkol gibi zararlı alışkanlıkları olan kişiler yalnız kendilerine değil çevrelerine de zarar verebilmektedir. Şimdi bunları okuduğumuza göre hadi tekrar sorumuza dönelim. Şimdi arkadaşlar şimdi burada 4 tane çocuk var. Aslı, alkol kullanımı soluk alıp verme organlarına zarar verir. Evet arkadaşlar, bu doğru söylüyor. Alkol kişinin bilincinin kaybolmasına neden olabilir. Doğru. Sigara ve alkol kanser riskini arttırır. Seher de doğru söylüyor arkadaşlar. Sigara ve alkol zamanla bağımlılık yapmaz arkadaşlar. Doğru, yanlış diyor. Sigara ve alkol çok yakın zamanda bağımsızlık yapabiliyor. Yani Aslı, Emre ve Seher doğru söylerken Oktay yanlış söylüyor. Yukarıdaki öğrenciler sigara, alkolün zararları ile ilgili bazı bilgiler vermiş. Buna göre hangi öğrencinin verdiği bilgi yanlıştır dediğimize göre D şıkkı olan Oktay'ı işaretliyoruz. Dengeli ve sağlıklı beslenmek isteyen bir kişi aşağıda verilen beslenme çeşitlerinden hangisine uymalıdır? Her besin grubundan yeterli ve dengeli alınan beslenme, sadece protein içerikli beslenme, sadece meyve ve sebzelerle beslenme, sadece sıvı besinlerle beslenme. Arkadaşlar sadece protein içerikli beslenmeyle olmaz çünkü protein yalnızca yapım ve onarımı veriyor. Bize enerji vermiyor, işte büyümemize katkıda bulunmuyor. İşte bu yüzden arkadaşlar A şıkkı.
Sigara kullanımı azaltmaya yönelik olarak aşağıda verilenlerden hangisi söylenebilir? Solunum yolu organlarına zarar vermez, hava kirliliğine neden olmaz, içen kişiye ve çevreye zarar verir, sağlıklı yaşam koşullarını sağlar. Cevap C şıkkı arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna like atıp abone olun ve görüşürüz arkadaşlar.